Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sindirim sisteminin 8. bölümüyle karşınızdayız. Konumuz pankreas. Biliyorsunuz sindirim sistemini işliyorduk. Dolayısıyla sindirim kanalı organları tek tek işledik. Sindirime yardımcı organlardan da pankreastaydık. Birçok doktor pankreasa karın bölgesinin kralı olarak bakıyor. Neden? Çünkü normalde karın bölgesindeki sindirim organları arkadaşlar periton dediğimiz böyle bir zar ile kaplıydı ve dolayısıyla bütünlüğü sağlıyordu. Ama pankreasta bu durum söz konusu değil. Yani pankreasta birçok hücre yumağının bir zar olmaksızın bir arada duruşunu görüyoruz. Pankreasta meydana gelebilecek herhangi bir zarar dolayısıyla arkadaşlar pankreasın patlamasına ve dolayısıyla pankreasın içinde bulundurduğu, ihtiva ettiği sindirim enzimlerinin tüm vücuda yayılıp vücudun kendi kendine bir nevi sindirmesine neden olabilecek. Tıpkı hücredeki lizozom gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla doktorlar pankreasa yakın bölgelerde ameliyat yaparken çok dikkatli olurlar ki pankreasta herhangi bir kesi vesaire meydana gelmesin diye. Peki pankreas o zaman nerede bulunuyor? Pankreas aslında tam olarak karın bölgesinden ziyade sırt bölgesine yakın bir bölgede bulunuyor. Dolayısıyla sırta yakın olduğu için de bakın burada tam net göremiyoruz. Yani önünde ne var arkadaşlar? Mide var. Midenin arkasında bulunuyor diye söylemiş oluyoruz. Pankreasın sindirim sistemindeki en önemli özelliği karma bir bez olmasından kaynaklı olan bir özelliği var. Ne demek karma bez? Yani hem egzokrin bir bez, dış salgı bezi, hem de iç salgı bir bezi. Biz burada sindirim sisteminde bizim için önemli olan kısmı hangisi? Egzokrin bir bez olması. Peki bunlar ne demek? Onlara bakalım. Ama eğer bir organ, bir yapı hem egzokrin bez görevi hem endokrin bez görevi görüyorsa biz bunlara karma bez diyoruz. Yani ikisini de bir arada bulunduran, karıp katan, karmaşıklaştıran, birleştiren anlamında arkadaşlar. Peki bakalım, salgılarını kan damarına değil de, yani damar değil, damarın dışında bir kanala veren bezlere arkadaşlar biz dış salgı bezi ya da diğer adıyla egzokrin ya da egzokrin bez diyoruz. Peki salgılarını kan damarına veren bezlere ne diyoruz? Bunları da iç salgı bezi diyoruz. Çoğu organımız, çoğu yapımız bizim bunlardan sadece bir tanesi olabiliyor. Yani bir bez ya sadece egzokrin oluyor ya da sadece endokrin oluyor. Ama pankreas gibi özel yapılar arkadaşlar hem hormon salgılayıp salgıladığı hormonları kana verirken hem de salgıladığı enzimleri kanala veriyor. Dolayısıyla her ikisini de barındırmasından kaynaklı olarak arkadaşlar biz pankreasa karma bir bezdir diyoruz.
Burada da bakın yine onu göstermiş olduk. Peki neleri salgılıyor ona bakalım beraber. Endokrin bez olarak, yani iç salgı bezi olarak kana verdiği hormonlar insülin ve glikogon. Egzokrin bez olarak da arkadaşlar kanala sindirim enzimleri veriyor. Bir de bir karbonat dediğimiz yapıyı veriyor. Şimdi onları zaten ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Aslında biz bunları ince bağırsakta çokça gördük ama burada pankreasın içerisinde bir kere daha pankreas özelinde irdelemiş olacağız. Bir kere bakalım. Egzokrin bez olarak pankreas, yani dış salgı bezi olarak pankreas nasıl bir işlevi var? Bunu kolesistokinin uyarımı ile beraber görmüş olacağız. Bir kere eksokrin dediğimiz yapı ya da egzokrin dediğimiz bez arkadaşlar aklımıza dış salgı bezi olarak gelsin. Nasıl ki arabalarda bakın burada gördüğümüz gibi egzoz varsa buradaki egzokrin de hani dışa salgısını veren yapı anlamında düşünebiliriz. Şimdi baktım ince bağırsaktan arkadaşlar kana kolesistokinin verildi. Kana verildiğine göre bu bir hormon. Yani pankreas ne? Bir endokrin bez aslında. Endokrin bez işlevi görüyor. Kana hormonunu verdi. Sonrasında kana verilen bu hormon, yani kolesistokinin ne yaptı? Kan dolaşımına katıldı. Kan dolaşımından gezdi ve nereye geldi? Hedef organı olan pankreasa geldi. Pankreas uyarıyı alınca anladı ki onun sindirim enzimi üretmesi lazım. Dolayısıyla sindirim enzimi üretmeye başladı. Ürettiği sindirim enzimlerini kendi içinde bulundurduğu Wirsung kanalına verdi. Peki nerede bu Wirsung kanalı? Ben şöyle çizmeye çalıştım. Bakın şu siyahla görülen kısım. Normalde şurada biraz daha koyu renkle görülüyor. Daha belirgin olması açısından siyahla çizdim. Bu Wirsung kanalı pankreasın içindeki kanal. Daha sonra bunların kimin ihtiyacı vardı bu ürettiği enzimlere? İnce bağırsağın ihtiyacı vardı. Bakın şurası ince bağırsak. Dolayısıyla bu ince bağırsağı bunların bir şekilde ne yapması lazım? Ürettiği enzimlerin ince bağırsağa ulaştırılması lazım. Wirsung kanalı pankreas içindeki bir kanal. Ama bu kanalın dışında bakın şurada minik bir açıklık var. Bu minik açıklığa biz Vater kabarcığı diyoruz ve bu Vater kabarcığı aracılığıyla ne yapıyor? Wirsung kanalı boyunca ilerleyen enzimler Vater kabarcığından nereye açılıyor arkadaşlar? İnce bağırsağı ve böylece ince bağırsak istediğini pankreasa hormonlar aracılığıyla yaptırtmış oluyor. Ama bunları pankreas nasıl, ne aracılığıyla gönderiyor? Kanallar aracılığıyla. İlk başta Wirsung kanalı aracılığıyla ne yapıyor arkadaşlar? Bunu gönderiyor. Yani verilen salgı, üretilen salgı kana değil de kanala verildiği için burada arkadaşlar pankreasın egzokrin bir bez olduğunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Bakın burada Bağırsak kana hormon verdiği için endokrin bir bez, yani kanın içinde, kan damarının içinde hareket ediyor hormonlar. Ama burada kan dışında başka bir yerde hareket ettiği için buna da dıştaki bir hareket anlamındaki egzokrin bez ismini vermiş oluyoruz. Bakın burada yine söyledik. Kolesistokinin geldi, ne yaptı? Uyardı pankreası. Pankreas dedi ki hormon üretmem lazım. Protein gelmiş örneğin bağırsağa. Bağırsak dedi ki senin işte proteini sindiren enzimleri üretmeni istiyorum. Ne yaptı? Pankreas bu enzimleri üretiyor ve bu enzimleri Wirsung kanalından gönderiyor. Vater kabarcığından da bunlar ne yaptı? İnce bağırsağa geçiyor ve böylelikle protein, yani polimer yapıdaki ya da dipeptit yapıdaki proteinler ne yapılıyor? Küçük amino asitlere, yani monomerlerine kadar sindirilmiş oluyor. Aynı şekilde karbonhidrat geliyor örneğin ince bağırsağa. İnce bağırsak diyor ki kolesistokinin tekrar gitmen lazım, pankreası uyarman lazım ki bana ne yapsın? Bunları sindirebilmem için enzim göndersin. Pankreas bu uyarıyı aldıktan sonra yine Vater kabarcığı aracılığıyla ne yapıyor arkadaşlar? Amilaz enzimi gönderiyor ve karbonhidratlar glikoz, galaktoz, fruktoz gibi artık içinde her ne varsa o gelen karbonhidratın daha küçük parçalara, en küçük monomer dediğimiz parçalara ayrılmış oluyor. Yağ geldiği zaman yine aynı şekilde aynı döngü devam ediyor. Bu sefer yağları sindiren lipaz enzimini üretiyor pankreas ve dolayısıyla yağ asidi gliserol şeklinde duodenum dediğimiz 12 parmak bağırsağı bunları kolayca sindirebiliyor. Aynı şekilde nükleik asitler eğer büyük yapıdalarsa bunları sindirebilmek için de yine enzim istiyor pankreastan ve pankreas nükleaz dediğimiz, yani nükleik asitleri azlaştıran, azaltan, parçalayan enzimi gönderip bu şekilde onları da monomerlerine ayırmış oluyor. Yani ilk görevi bu. Peki egzokrin bez olarak başka hangi koşullarda uyarılıyor? Sekretin hormonuyla uyarılıyor arkadaşlar. Sekretin uyarımı ile ince bağırsaktan yine kana sekretin verildi. Yani yine hormon verildi. Kana verildiğine göre yine bağırsağım benim endokrin bez görevini gördü. Sonra pankreasa ulaştı bu hormon ve ne yaptı? Bu sefer de kimüsü nötralize eden bir karbonat ürettirdi pankreasa. Kimüs neydi biliyorsunuz? Mideden bağırsağa gelmiş olan bulamaçtı. Midede asidik bir yapıda olduğu için mide arkadaşlar, gelen bulamaç da bağırsağa geldiğinde asidik bir halde ve dolayısıyla orada enzimlerin rahat çalışabilmesi için orada nötralize bir ortamın oluşması lazım. Bu nötralize ortam içinde asidi nötralize etmek için neye ihtiyacım var? Baza ihtiyacım var. Dolayısıyla bunu ince bağırsak kendi üretemeyeceği için sekretin hormonu göndererek bunu pankreasa ürettiriyor. Pankreas da yine aynı şekilde Wirsung kanalından üretilen bu bikarbonat arkadaşlar Vater kabarcığı aracılığıyla ne yapıyor? Dökülüyor ince bağırsağa ve ince bağırsakta gelmiş olan kümüs ne yapılıyor arkadaşlar?
Nötralleştiriliyor. Bakıyorum asit yapılı kimüs, baz yapılı bikarbonat geldi. Bunlar karıştılar ve dolayısıyla artık içine arkadaşlar nötralize olmuş bir kümüs taşıyan bir duodenumum, yani 12 parmak bağırsağım var. Böylelikle oradaki çalışma koşulları enzimler için daha elverişli hale geliyor ve enzimler daha rahat bir şekilde çalışmış oluyorlar. O zaman pankreasın salgı oluşturmasında arkadaşlar sekretin ve kolesistokinin hormonlarının rol aldığını çok net bir şekilde artık biliyoruz. Bir de vagus siniri rol alıyor. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar sindirim sistemi sadece hormonlarla değil aynı zamanda sinir sistemiyle de yönetilen bir yapı, tıpkı diğer organlarımızda olduğu gibi. Peki baktım kolesistokinin geldi, pankreası uyardı, sindirim enzimleri salgıladı pankreas. Tamam, sekretin geldi, pankreası uyardı, bikarbonat salgıladı. Şurada bakıyorum arkadaşlar, şu kısım yani pankreasın uyarılmasına kadar olan kısım arkadaşlar burası endokrin kısım, yani iç salgı kısmı. Yani burada kolesistokinin gelmesi, sekretinin gelmesi kan damarlarının içinde gerçekleşen bir olay. İçte olduğu için endokrin diyorum. Pankreasın uyarıldıktan sonra salgıladığı salgıları bağırsağa gönderme süreci ise burası arkadaşlar egzozdan aklıma geliyordu. Egzokrin kısmı, yani dış salgı kısmı, yani kan damarının içerisinde gerçekleşmeyen kısmı. Dolayısıyla kolesistokinin ve sekretin hormonları aracılığıyla uyarılan pankreasın salgıladığı salgıları kanala vermesi, onun kan damarı dışına salgı veren, yani dış salgı bezi olduğunu ne yapıyor? Kanıtlıyor. Ama biz demiştik ki pankreas karma bir bez. Biz burada sadece neyi kanıtladık? Pankreasın egzokrin bir bez olduğunu kanıtladık. Ama bizim aynı zamanda bunun bir de karma bez olduğunu kanıtlayabilmemiz için endokrin olduğunu da gösterebiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla endokrin bez olarak da ne işlev yaptığını burada kısaca bahsedeceğiz. Eğer hormonlarla ilgili bir video çekiyor olsaydık ki daha önce bununla ilgili bir video çektik, o zaman insülin ve glikagonun işlevlerini ayrıntılı bir şekilde size anlatmıştık. Onunla ilgili videomuza da ayrıca isterseniz bakabilirsiniz ihtiyacınız var ise. Endokrin bez olarak pankreas iç salgısı arkadaşlar iki tip hormon üretiyor: İnsülin ve glikagon. Şimdi bunlara hormon diyorsam ve dolayısıyla endokrin bez işlevi yapıyorsa ben bunları nereye vermek zorundayım? Kan damarına vermek zorundayım. Kan damarının içinde bir aktarım meydana geldiği için arkadaşlar, içte olduğu için buna da ne diyorum arkadaşlar? Endokrin kısmı diyorum. İnsülin ne işe yarıyor? Şöyle kısaca bakalım. Kan şekerini düşürüyor. Glikagon ise kan şekerini yükseltiyor. Bunlar Antagonist çalışan, yani karşı çalışan hormonlar, böylelikle kan şekerini ne yapıyoruz? Dengelemiş oluyoruz. Dediğim gibi ayrıntılı eğer insülin glikagon videosu istiyorsanız onunla ilgili videoyu zaten daha önce endokrin sistem içerisinde çekmiştik. Ona bakabilirsiniz. Peki pankreas diyor ki birçok bilgi verildi hakkımda. Peki toparlamak gerekirse ben ne işe yarıyorum? Şimdi bakalım. Öncelikle bikarbonat salgılayarak arkadaşlar mideden gelen asidik kimüsün nötralleşmesini sağlıyor ve böylece sindirimin tamamlanabilmesi için ince bağırsakta uygun bir pH aralığının oluşabilmesini sağlıyor. Yani şunu mu diyorum? Bikarbonat üretiyor. 2. İnce bağırsaktaki sindirimin tamamlanması için ince bağırsağa sindirim enzimleri gönderiyor. İkinci önemli görevi. Üçüncü önemli görevi de salgıladığı hormonlar aracılığıyla ne yapıyor? Kan şekerini ne yapıyor arkadaşlar? Düzenlemiş oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Hepinize mutlu haftalar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.